Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi Proton Elıc serilerinin tamamı için bahsediyorum. Şu an elimizde M beş cihazı var ama bütün modelleri için geçerli olan cihazla bilgisayar arasındaki kalibrasyonun nasıl yapıldığına dair bilgi vereceğiz. Öncelikle cihazımız hazır, açık halde. Bilgisayarımıza geliyoruz. Bilgisayarımıza geldik. Kıymetli arkadaşlar, şu şekilde açık. Kontrol panelini açalım. Ekranı biraz daha görünür yapayım ben şöyle. Kontrol panelini açtığımızda burada bakın bir imleç var. Kumpas imleci. Ona basıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Tamam'a bastıktan sonra şu an Bluetooth bağlantımız tamam. Cihaz, önümüz kuzeye dönük. Cihazı bütün yönlerde çevirecek ve döndürecek, ters çevirecek hareketleri yapıyoruz. Buyurun Fatih Bey, hareketleri yapalım. Açık şu anda, kalibrasyonumuzu başlatabiliriz. Evet, kalibreyi yapıyoruz. Cihazımızı önce bu döndürme turlarında belirli adet yok. Minimum iki adet. İsterseniz daha fazla iki, üç, dört, beş çevirebilirsiniz. Tam tersi yönlere çevrilecek. Bu arada bilgisayara da gideyim, neler olduğunu görün. Bilgisayarda da gördüğünüz gibi kalibre olduğunda bu hareketler, kutucuklar kare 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 bütün yönlerde dönüp kalibrasyon sağlanıyor. Evet, X yönünde çeviriyor Fatih Bey şu anda. X yönünde kalibremizi gerçekleştiriyoruz. Buradaki karenin, yani buradaki oluşan kalibrasyon karesinin içinde ne kadar fazla burada noktalar dolar, ne kadar fazla buraları doldurarak hareket ettirirsek çok daha iyi ve muntazam bir kalibrasyona sahip olmuş oluruz. Şu an hareketlerimizi görüyoruz. Evet, bütün yönlerde çeviriyoruz. Bütün eksenlerde cihazımızı çeviriyoruz. Burada da kalibrasyon kutucuğundaki hareketleri de göstereyim. Bakın hareketler devam ediyor. Burada tabii ki kıymetli arkadaşlar X yönünde, Z yönünde, öne, arkaya, sağa, sola bütün yönlere çevrilmesi gerekiyor. Minimum iki kere belirlenen yönde çevrilecek. Kalibrasyonla tamamlandığında ise kıymetli arkadaşlar durdura basıyoruz. Kalibrasyon başarılı bir şekilde tamamlandı yazısı geliyor. Tamam diyoruz. Şu anda iyi. yüzde doksan bayağı bir doldurmuşuz. Ardından kapatıyoruz tekrar programı panelden. Tekrar giriş yaptığımızda zaten cihaz iyi bir şekilde kalibre olmuş.
Ve kalibrasyonu kayda alıp hazır hale gelmiş oluyor. Zaten şu anda ben dokunayım oraya. Bakın kıymetli arkadaşlar, gayet sabit. Şöyle de çevireyim. Şöyle de bir kontrolümüzü yapıyoruz. Sağa sola çeviriyoruz ki ben sağa çevirdiğimde sağa gidiyor mu? Herhangi bir titreme veya ben sağa çevirirken kayma durumu var mı? Onları kontrol ediyorum. Bunlar yoksa zaten kalibrasyonumuzu düzgün bir şekilde gerçekleşmiş oluyoruz kıymetli arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, uygulamalı derslerimiz bitti. Bundan sonraki dersimiz artık e, verileri işlemeye, yazılımı tanımayla devam edeceğiz. İnşallah o zaman soru cevaplarınızı da e, cevaplayacağız. Videomuz canlı, sayfada otuz gün kalıyor. Ee, YouTube'da da Remzi Başbuğ fan sayfasında da daimi olarak YouTube sayfasından sayfamızı da takip ederseniz görebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın kıymetli arkadaşlar.